Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Diplomatik kaynaklar, daha önce Türkiye'ye Türk Boğazlarından Karadeniz'e çıkışı için diplomatik bildirimde bulunulan Amerika Birleşik Devletleri'ne ait iki savaş gemisinin Boğazlardan geçmediğini, Amerika Birleşik Devletleri Ankara Büyükelçiliği'nin Dışişleri Bakanlığı'na bilgi verdiğini kaydetti. Diğer yetkililerden alınan bilgiye göre ise söz konusu geçişler iptal edildi ve olası yeni geçişler için henüz bildirimde bulunulmadı. Daha önce Dışişleri kaynaklarınca, Montreux Sözleşmesi'ne uygun olarak iki Amerika Birleşik Devletleri savaş gemisinin Karadeniz'e çıkacaklarına dair on beş gün önceden diplomatik kanallardan bildirim yapıldığı ve gemilerin ayrı ayrı on dört ve on beş Nisan'da Karadeniz'e geçmesinin, dört ve beş Mayıs'ta dönmesinin öngörüldüğü bildirilmişti. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.